Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bodo maçında hoca Barış'ı sağ bek oynatabilir.
Olabilitesi var.
Yani büyük olasılıkla <clears throat> orayı da kesmek için Barış daha fiziki olarak daha kuvvetli olduğu için orada bir Barış tercihi yapabilir. Hatta bir dakika, bir dakika özür dilerim. Başakşehir maçından sonra Bodo maçı var.
Evet.
Bodo maçında onun provasını da Başakşehir'de yapabilir. Yani şimdi ya işte bak elinin kuvvetli olması, alternatifli olması ne kadar avantajlı değil mi?
Hı hı.
Yani bugün çok önemli bir oyuncun yok. 4 maç yok ama takımın içinde 3-4 tane alternatifi var.
Bir tane de oynamayanların bile var. Kazımcan Mazımcan var.
Heh.
<laughs> Düşün yani bekle.
Yani anladın mı? Yani eli kuvvetli yani Okan Hoca'nın aslında Galatasaray olarak.
Hı hı. Tek kuvvetli olmadığı bir yer var. Ben sana söyleyeyim. Yani lig için demiyorum. Avrupa için.
Heh.
Bence forvet. Yani Galatasaray'ın net bir forvet transferine ihtiyacı var devre arasında.
Evet.
Böyle Osimhen örnek veriyorum işte sakat olduğunda, yorgun olduğunda vesaire böyle gönül rahatlığıyla sahaya sürebileceği, fiziken rakibi yıpratacak bir forvete ihtiyacı var Galatasaray'ın net.